Her gün giydiğimiz kıyafetlerin arkasında ne kadar dev bir endüstri olduğunu hiç düşündünüz mü? Peki bu endüstrinin zirvesindeki oyunculardan birinin Türkiye'den çıktığını biliyor muydunuz? Hazırsanız şimdi lüks modayı şekillendiren ve bunu yaparken de dünyaya karşı sorumluluklarını asla unutmayan bir şirketin, Yünsa'nın hikayesine yakından bakalım. Evet, yanlış duymadınız. Yünsa, Avrupa'nın tek çatı altındaki en büyük entegre tesisiyle gezegenin en büyük 5 lüks yünlü kumaş üreticisinden biri konumunda. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Belki de en sevdiğiniz o en bilinen markaların etiketlerinin arkasında küresel modanın tam kalbinde yer alan bir Türk devi var. Ve bu başarılar öyle gözden kaçmıyor. Daha bu yıl prestijli Time dergisi, uluslararası veri analiz şirketi Statista ile bir çalışma yaptı ve Yünsa'yı dünyanın en iyi 500 şirketinden biri olarak gösterdi. Düşünün, bu listeye Türkiye'den girebilen sadece 3 firmadan biri. Bu bile ne kadar özel bir konumda olduklarını tek başına kanıtlıyor aslında. Peki bu küresel liderlik pozisyonuna nasıl ulaştılar? Gelin şirketin temellerine ve bu yoldaki en önemli kilometre taşlarına şöyle bir birlikte bakalım. Her şey 1973'te başlıyor. Şirket 1990'da halka arz edilerek önemli bir adım atıyor. Ama bence asıl stratejik dönüm noktası 2010 yılında kendi Ar-Ge merkezlerini kurmaları. İşte bu hamle onların sadece bir üretici olmaktan çıkıp bir inovasyon merkezi olma niyetlerinin en somut kanıtıydı.
İşte o bahsettiğim Ar-Ge merkezi, Yünsa'yı sıradan bir üretici olmaktan çıkarıp bir teknoloji ve tasarım merkezi haline getiren anahtar aslında. Bu da bizi en heyecan verici bölüme getiriyor. Yünsa geleceğe nasıl dokuyor?
43. Bu sayıya iyi bakın. Bu Yünsa'nın 2010'dan bu yana tamamladığı ulusal ve uluslararası destekli Ar-Ge projesi sayısı. Yani bu rakam 10 yılı aşkın bir süredir inovasyona ne kadar sistemli ve aralıksız yatırım yaptıklarının en net özeti. Ve bu çalışmalar öyle kapalı kapılar ardında yürütülmüyor, hayır. Yünsa, üniversitelerle ve kendileri gibi yenilikçi küçük ve orta ölçekli işletmelerle, yani KOBİ'lerle resmen bir inovasyon ekosistemi kurmuş durumda. Sonuç ne mi? Sadece kumaş değil, teknoloji üretiyorlar. Su iten, kırışmayan, doğal esnekliğe sahip kumaşlar gibi katma değeri çok yüksek ürünler işte bu kültürden doğuyor. Ancak Yünsa için inovasyon sadece daha iyi ürünler yapmak anlamına gelmiyor. Aynı zamanda daha sorumlu ürünler yapmak demek. Bu da bizi üçüncü bölümümüze, yani şirketin sürdürülebilirlik anlayışına getiriyor.
Sürdürülebilirlik kelimesi çoğu zaman kulağa biraz soyut gelebilir, değil mi? Ama işte RWS gibi standartlar sayesinde bu kavram somutlaşıyor. Bu standart kullanılan yünün hayvan refahına saygılı çiftliklerden geldiğini ve tüm tedarik zinciri boyunca dikkatle izlendiğini garanti ediyor. Yünsa da bu gibi standartlara öncelik vererek bu konudaki iddiasını belgelemiş oluyor.
Ve bu bağlılık tek bir sertifikayla da sınırlı değil tabii. Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi'nden tutun da geri dönüştürülmüş malzemeleri doğrulayan GRS ve RSC'e, hatta kullandıkları elektriğin %100 yenilenebilir olduğunu kanıtlayan I-REC sertifikasına kadar, anlayacağınız sürdürülebilirlik onların iş yapış şekillerinin tam merkezinde yer alıyor.
Bu çabaların somut bir çıktısını işte burada görüyoruz. Borsa İstanbul'un sürdürülebilirlik endeksine girebilmek için gereken minimum puan 50. Yünsa'nın aldığı puan ise 83. Yani bu sadece barajı geçmek değil, çevresel, sosyal ve yönetişim alanlarında standartları ezip geçmek anlamına geliyor.
Peki tamam, tüm bu inovasyon, Ar-Ge ve sürdürülebilirlik yatırımları finansal tablolara nasıl yansıyor? Gelin dördüncü bölümde bu sorunun cevabını arayalım. İşte en kritik soru bu. Bütün bu sürdürülebilirlik ve inovasyon odağı günün sonunda finansal olarak karşılığını veriyor mu? Çünkü idealist bir iş modeli finansal olarak da ayakta kalmalı, öyle değil mi? Cevabı doğrudan rakamlarda arayalım.
Cevap bu grafikte. Gerçekten inanılmaz bir sıçrama var karşımızda. Şirketin ilk 9 aylık net karı bir önceki yıl sadece 15,5 milyon TL iken bu yıl 313 milyon TL'nin üzerine fırlamış. Bu, sorumlu ve yenilikçi stratejilerinin sadece doğru olmadığını, aynı zamanda son derece karlı olduğunun da en net kanıtı.
Ve bu artış kesinlikle tesadüf değil. Bu tablo bize şirketin temel karlılığının her seviyede iyileştiğini gösteriyor. Brüt kar marjından şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar kar ettiğini gösteren FAVÖK marjına kadar her şey yükselişte. Ama asıl hikaye net kar marjında. %0,80'den %15,82'ye olan bu inanılmaz sıçrama, operasyonel verimliliğin ve katma değerli ürün satışlarının gücünü bize kanıtlıyor.
Son olarak tüm bu finansal ve operasyonel başarının ardındaki somut çıktılara, yani ürünlere ve şirketin bu ürünleri dünyanın nerelerine ulaştırdığına bakalım.
Yünsa'nın ürün yelpazesi oldukça geniş. En lüks markalara tedarik edilen premium kumaşlardan, dayanıklılık gerektiren üniformalık ve döşemelik kumaşlara kadar her alanda uzmanlıklarını sergiliyorlar. İşte bu çeşitlilik onları pazarın farklı segmentlerinde çok daha güçlü kılıyor.
Ve bu kumaşlar dünyaya ulaşıyor. Almanya, İngiltere ve ABD gibi en büyük pazarlarda satış ofisleri kurarak müşterilerine çok daha yakın duruyorlar. Ama bence en önemlisi modanın kalbinin attığı İtalya'da bir tasarım ofislerinin olması. Bu da bize Yünsa'nın sadece ürün satan değil, küresel trendleri de şekillendiren bir oyuncu olduğunu gösteriyor.
Bu modern görüntü, şirketin vizyonunu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Kökleri Türkiye'de olan ancak vizyonu ve operasyonları tüm dünyaya yayılan, geleceği tasarlayan global bir marka.
Sonuç olarak Yünsa'nın hikayesi inovasyonun, sürdürülebilirliğin ve finansal başarının bir araya gelebileceğinin çok güçlü bir kanıtı. Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Dünya, giydiklerimizden ve kullandığımız malzemelerden daha fazla sorumluluk talep ederken Yünsa gibi hem teknolojiye hem de gezegene yatırım yapan şirketler modanın ve endüstrinin geleceği için izlenmesi gereken bir yol haritası mı sunuyor? Bu sorunun cevabı sanırım önümüzdeki yıllarda sektörün nereye evrileceğini de bize gösterecek.